Evet, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sardunya çoğaltma hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle şöyle sardunyalarımı size göstermek istiyorum. Bu güzel hallerini. Bol bol çiçekteyken, tomurcukları varken şöyle kısaca bir çekim yapmak istedim. Evet, ceylan gözü sardunyalarım. Bu şekilde farklı farklı türlerde olan sardunyalarım. Evet, şurada da saklı güzellikte olan pembe açan sardunyam. Güzelliğine bakar mısınız? Hepsi de birbirinden güzeller. Evet, en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Bizim ilk videomuz sardunya çoğaltma videosudur. YouTube hikayemiz de bu şekilde başlamıştı. Dilerseniz sardunya çoğaltmaya başlayalım. Benim şöyle iki tane dalım vardı. Bakın bu şekilde. Şöyle kırmızı çiçekliydi. Çiçeğini şöyle kopartalım. Kuvveti çiçeğe gitmesin. Zaten kurumuş. Böyle verev bir şekilde kestim ve direkt toprağa dikeceğim. Bu şekilde direkt toprağa dikebiliriz. Bunu evimizin serin bir köşesinde konumlandırarak çok fazla güneş gelmeden, bakın bunu da kesmiştim bu şekilde. Bunu suda da bekletebilirsiniz. Yani suda köklenmesini de bekleyebilirsiniz ama tabii odunsu olan gövdeler pek fazla suda köklenmiyor. Bu şekilde direkt toprağa dikerseniz siz de daha çabuk köklenecektir. Ve biraz can suyu da verdikten sonra, evet, bu şekilde suladım. Sardunyamı direkt toprağa diktim. Çok fazla güneş almayan, sadece sabah güneşi alabilir. Ama çok fazla sıcak olmayan serin bir yerde konumlandırırsanız daha iyi köklenecektir sardunyalar. Malum önümüz yaz. Serin olması daha iyi olur. Çünkü yapraklarında sararmalar meydana gelebilir. Ceylan gözü sardunyaları da bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Evet. Hepsi de birbirinden güzel. Sardunyaların çoğaltılması bu şekilde oluyor. Biraz rüzgarlıydı hava ama yine de çok güzel görüntüler oldu. Kanalımıza abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bizleri takipte kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.